Merhaba arkadaşlar, torna tezgahının kalemliğinin gövde kısmının detay resmini yapacağız. Gövde kısmına geldik. Şimdi buradan yeni dedim. Daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A dört dikey antetli kağıdını çağırıyorum. Paleti göster, dosyayı göster. Buradan gövdenin katı modelini seçiyorum. Buradan ön görünüşünü aldım. Böyle bıraktım. Sağa çektim, sol yan. İzometrik onay verdim. İzometrik resmini katı model haline göster dedim. Özel ölçek onay verdim. Bunu alıp sağ alt tarafa bıraktım. bir bölü iki yaptım çalışma sayfasının ölçeğini. bir bölü bir yapalım. Çok büyük olacaktı. bir bölü iki yaptım. Şimdi bunu şöyle aralarını açalım biraz. Ve sonra üst görünüşü tam kesit yapalım ama ondan önce görünmez çizgileri aktif hale getirelim. Sağ tıkladım, teğet kenarı gösterme diyelim. Aynı şekilde sağ tıklayalım, teğet kenarı gösterme. Onay verdim. Buradan detaylandırma, pardon teknik resim, kesit görünüm. Bu şekilde tam ortasından seçiyorum. Onay verdim. Yönünü değiştirmem lazım. Üst görünüş çünkü. Bu şekilde bıraktım. Onay verdim. Burada bir hata var gördüğünüz gibi. Bunu hemen düzeltmem gerekiyor. Burada matkapta sıkıntı oluşmuş. Yani delik sihirbazında yaptığım delme işleminde şurada gördüğünüz işlem sıkıntılı olmuş. Bunu hemen unsurlar düzenle. Bunun sebebi kör kısımdan kaynaklanıyor olabilir. Yani uç kısmının, bakalım özel ölçeklendirme, alta doğru gidelim. Şurada uç kısımlarına gelmemiz lazım. Havşa kısmı, görüntü değişti. Şöyle yapınca bu da değişti. Peki burası şu kısım on altı olacak. Toplam on altı yaptık bunu. Bakalım bunda bir sıkıntımız var mı şimdi? Şurada herhangi bir değişiklik yok. Katı model halinde gösterelim. Bir hata yok. Kaydedelim buradan. Kapattım. Evet diyorum. Güncelle. Bu kısım tamam.
Şimdi buradan detaylandırma, akıllı ölçülendirme. Şu kısım gördüğünüz gibi on bir virgül. Şu kısım herhalde on altı olacak. Şurada da on beş virgül sekiz yaptı. Bunların ikisini siliyorum. Tekrar katı modelime geçiyorum. Tekrar delik sihirbazında unsuru düzenleye girdim. Ve buradan ise şöyle yapıp tel kafes sistemine geçeceğim. Şimdi burası, bu havşa işini kapatalım. Onay verelim. Burada bir şey yok. Şimdi buradan tekrar unsuru düzenle. Şurayı evet bu şekilde yaptım. Bakın temas ediyor. on altı ölçüsü. Şuradan yüz on sekiz yerine burayı yüz yirmi yapalım. Daha fazla yapabiliriz açıyı. yüz elli derece. Zaten orada da bir bombelik var. yüz kırk derece. Bu şekilde değişik bir bombelik var. Ondan dolayı zaten o açıyı vermiyor. yüz seksen derece. Bu normal düz şeklinde olur. yüz yirmi, yüz yirmi derece yaptığımız zaman bakın ucundan verirsek buradaki on altılık oluşacak. Oradaki şeyi değiştirelim. Ucundan almış olarak düzeltelim. Çünkü öbür türlü patlatıyor alt kısmını. Yani bu noktayla burası arası tam on altı olsun. Çünkü öbür türlü patlama oluyor. Burasını da böyle düzelttik. Devam edelim şimdi. Ben ölçülendirmelerime başlayalım. Ve gerekli düzenlemeleri yapalım. Burası tamam.
Şuradan eksen çizginin görünümünden seç yapalım. Burası tamam, burası da tamam. Akıllı ölçülendirme. Şurada radius iki kaldı. Onu yapmam gerekiyor. Şöyle bıraktım. Sol yan görünüşün ölçülendirmeleri bitti. Onay verdim. Şimdi ön görünüşünü yapalım. Bunda bunun arasındaki mesafe yüz yirmi. Aslında burada kare işareti olduğu için buraya verebiliriz. Yani bunun ölçülendirmesine gerek yoktu yüz yirmi. Yani burada yüz yirmiyi kare işareti verdiğim için bir de yüz elliyi de kare işareti veriyorum. Bunların ikisini seçelim. Hiçbiri diyelim. Virgülden sonra buraya da gelelim. Kare işareti verdirelim buna. Onay verdim. Şunları tekrar şöyle alalım. Fazla ölçülendirmeyi de silmiş olduk bu arada. Başka bir şey yok. Şurada bir radius sekiz geçiyor ama ona da gerek yok. Çünkü üst görünüşte yani şu kısım şurası yüz dört. Buraya da kare işareti verelim. yüz dördü yüz dört. Bir daha onu da vermemize gereken bir şey yok. Şimdi buradan şu altmış çapını vermem gerekiyor. Şu nokta ile şu nokta arası altmış çapında. Pardon altmış. Burası altmış dört olmuş. Pardon şu kısım altmış. elli altı da orası olacak. Şöyle bir bırakalım bunu. Burada bunu da bakıyorum. Burası elli altı çapı. altmış çapı. Şuradan pağı bir ölçülendirelim bir. Şununla şunun arasındaki pah iki çarpı kırk beş. Şöyle bir bırakalım. Virgülden sonra pardon şu kısım değil üstteki olacak. Virgülden sonra hiçbiri diyelim. Bunu onaylayalım. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi bir hatamız var mı ona bakalım. Bunu da şunu seçiyorum. Virgülden sonra hiçbir yapacağım. Burası da tamam. Şurası da yüz dört. Şimdi Şu kısımları ölçülendirelim. Şimdi oradaki hatayı düzeltirsiniz. altmışlık çap yapılmış oradan. Aslında biz elli altılık çap yapıp ona pah kırmamız gerekiyordu. Tam tersini yaptık e, katı modelinde. Katı modelindeki de şekilde düzeltebilirsiniz oradan. Ben şu anda buradan düzeltmeyeceğim onu. Yani iki çarpı kırk beş yazıyor. altmış çap var. Bu arada ben diğer kısımları ölçülendiriyorum. Bu da tamam. Şuradan hiçbiri. Katı modelini düzeltmek gerekiyor. Sonra montaj resmini açıp montaj resmini de düzeltmeniz gerekecek. Komple resmini de düzeltmeniz gerekecek. Yani bir parça yaptığınız hatanın hepsini düzeltmeniz gerekecek. Şuraya da radius on üçü bıraktım. Liderler. Çünkü elli altı katı model çizip, yani kesmek pardon çapını daire elli altı ile kesmemiz gerekirken altmışta kestik. Bundaki radius de iki. Buradan hiçbiri yapalım. Başka bir ölçümüz var mı? Yok. Şimdi buradan yapacağım düzenden biçim düzenle. Buradan sayı kısmında ise buradan ise bir. Şurayı seçtim. Buradan puntası on yaptım ve şu sayı kısmına bırakıyorum. Şöyle sensör yardımıyla bıraktım. Düzenden çıktım. Şimdi kaydedeceğim. Dediğim gibi hatalı kısmı düzeltebilirsiniz. Yani çap altmış olması lazım orası. Kaydettim bu arada. Detay resmimi de tamamlamış oldum.